Arkadaşlar, bugün sizlerle Aqua Airdrop'undan bahsedeceğim. Aqua Airdrop'u XLM ağında, Stellar ağında gerçekleştirilen işte Lobstr, Stellarport gibi platformlarda işlem yapanlara Aqua Network bir airdrop yapacak. Buradan da bize çıkmış mı çıkmamış mı görebiliyoruz. Peki kimlere çıkıyor? Arkadaşlar, önemli bir husus bu. Stellarport'ta işlem yapmış, Lobstr'da işlem yapmış, 2021'den Ocak ayından daha önce işlem yapmış herkese bu airdrop çıkıyor. Fiyatı bayağı değişken gözüküyor. Birileri 750 dolar, birisi şöyle, birisi böyle söylüyor ama şu an piyasada değil. 2022'nin Ocak ayının başında borsalarda listeleneceğinden bahsediliyor. Dağıtım ise şu an olacak. Ocak ayının 2020'de de diğer borsalarda listelenecek. Orada satış yapabileceksiniz. İsterlerse tabii merkeziyetsiz borsa, tam Stellar ağını bilmiyorum. Buralarda satılıyor olabilir. Nasıl kontrol edeceğiz arkadaşlar? Daha önce üye olduysak, işlem yaptıysak Stellarport'ta buraya geleceğiz. Burada bir adresimiz var. Bunu kopyalayacağız. Bize şöyle bir yazı çıkaracak. Check diyeceğiz. Diyecek ki not eligible for airdrop diyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü ben böyle bir işlem yapmadım. Daha önce benim hesabım vardı. Bir sene önce açmıştım. Ancak siteyi fazla <laughs> güvenli bulmadığım için, çok güzel yapılmadığı için sitenin biraz bana şey geldi. Kabataslak. O yüzden fazla bir şekilde burada bir işlem yapmadım o zaman zarfında. Diyor ki daha büyük bir airdrop diyor yakın zamanda yapılacak diyor. Yine free airdrop olacak diyor. Bizi diyor sosyal medyadan takip edin diyor. Beklemede kalın diyor arkadaşlar. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Burada da var mesela receive diyoruz arkadaşlar. Stellar adres var. Burada da copy diyoruz. Lobstr'da olduğu gibi. Daha sonra yine bunu kopyalıyoruz. Check diyorum. Bunu da beğenmiyor. Çünkü yine yapmamışım. Size çıkıp çıkmadığını bu şekilde öğrenebilirsiniz. Daha sonraki airdroplara katılmak istiyorsanız Stellarport'a buraya para yatırabilirsiniz. Bu adresi Stellar gönderirsiniz. Daha sonra burada exchange kısmı var. Burada bir al sat işlemi yaparsanız ya da Lobstr'da al sat işlemi yaparsanız, bu trade kısmı olması lazım. Yaparsanız yaptığınız süre zarfında yaptığınız bedele kadar mesela şöyle diyor buraya tıkladığımızda eğer diyor 10 işlem yaparsanız, bu da gözükmüyor da şu an. Eğer diyor 10 işlem yaparsanız 2x diyor. Ondan sonra 2 sene önce 2009'dan önce kullandıysanız 2x daha fazla airdrop vereceğinden bahsediyor. Peki diyor nasıl claim edebilirim? Lobstr, Stellar X, StellarTerm'den bahsediyor ek olarak. Yine burada da eğer üyeliğiniz varsa bu şekilde işlemleriniz varsa, daha önce yaptıysanız bu airdrop'tan yararlanabilirsiniz. Claim ettikten sonra parça parça ürün dağıtılacak. Gelen token hepsi bir anda gelmeyecek. 12 ayda sanırım bölünmüş şekilde parça parça halde gelecek. Çünkü fiyat düşmesine sebep olacaktır bu durum piyasaya çıktığı zaman. Çıkan arkadaşlar tebrik ediyorum. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.